Merhaba arkadaşlar. Bu sefer size sürpriz yumurta yapacağız. Ee, bu sefer sürpriz yumurtamızın şekli e, yumuş. Yani panda miniş, küçük minişlerden.
Kardeşimle çekiyorum.
Kardeşimle çekiyorum her zamanki gibi. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, sürpriz yumurtamız böyle.
Evet, böyle yaptık.
Yumuş.
İlk olarak hemen soyalım. İlk sen soymaya başla. Ben tutayım şöyle.
Tamam. Şunu iteyim. Ee, şuradan söylemek istiyorum.
İnsan ilk olarak yüzünü soyar ama bizimkisi kafayı yemiş.
Hayır, arkalarda oluyor ya arkadaşlar. Ay.
Ben de şurayı soymak istiyorum ilk olarak. Çıkmadı. Siyah katman. Ee, yumuşu hiç bilmiyorum. Bilenler varsa söyleyebilir.
Yumuş aslında minişlerden bir tanesi. İdi, şurayı almadın. Oraya değil. Tamam. İki gözleri.
Şöyle.
Şöyle.
Ağzını almak istiyorum. Çek bir elini görsünler.
Bir de şöyle.
Ağzını da alalım.
Ee, son katmanı ben almak istiyorum.
Tamam.
Ee, bu da yumuşumuzun yüzü.
Evet. Evet, açıyoruz. İlk olarak kardeşim seçsin. Şöyle içi.
Ee, ben şunu alacağım. <laughs> Ya ama arkadaşlar.
Süt çıktı.
Milk.
Hadi göster.
Hep buraya dolduruyor ablam <laughs> nedense şurayı.
Hmm.
Yani onların bir de şurası gözüküyor arkadaşlar.
Ben de bunu açmak istiyorum.
Böyle bir şey.
<gasps> Ve Minions çıktı. Bir dakika arkadaşlar, göstereceğim hemen. Şöyle. Şurayı da şöyle takınca çok güzel bir Minions. Evet, seç.
Ee, ne seçsem? Ne seçsem? Hmm, ne seçsem?
Hadi hadi.
Şunu seçeyim.
Arkadaşlar.
Ya hep bana geliyor.
<laughs> Poh çıktı.
Hep bana geliyor arkadaşlar bu. Hep
Açmak istiyorum. Açmamak da istiyorum.
<laughs> sadece bir tane bundan vardı.
Bilmem. Bir iki tane var. Evet, ayakları olmayan Minions. Aç hadi.
Ee, evet var bunda arkadaşlar.
Aa, Kiki.
Oley! Evet arkadaşlar, çok tatlı bir miniş.
Hmm. Hmm.
Ama abla öyle yapma yok.
Tamam be, açıyorum. Öf. Poh çıktı.
Ha, ooo, ne kadar şanslıyım. <laughs> Ben de.
Biliyorum ben.
Eh, bunun içi dolu. Bunu açacağım ama ne zaman? Bu ne? Ha, toy
Toy Box'un şeyi çıkıyor.
Bir şey işte şöyle. Olamaz.
Yumuş çıktı.
Evet.
Kutumuzun üzerinde de yumuş vardı. Şansa bak.
Ben de e, şunu açacağım. Karpuz çıktı.
Evet, açıyorum. Şapka çıkıyor. Ben açamadım bir türlü, içinde kalmış biraz.
E, toz çıktı.
Evet. Bu sefer de parpar çıktı. Kit, kit bit miydi neydi?
Evet, sonra ya. Bir minos diyecektim, araba çıktı.
Araba çıktı.
Evet arkadaşlar, bize bunlar çıktı.
Evet. Evet, bunlar çıktı.
Evet. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Ee, şimdi yemek yapma şeylerimizden olacak. İnşallah yaptığımız videoda, yani çektiğimiz videoları beğenirsiniz. Lütfen.